Biz bugün dev oyun parkına geldik. Buz hokeyi var, yarış arabası var, motosiklet oyunu var, kocaman oyuncak alanı var. Biz şimdi Bilge ile beraber bu oyunu oynuyoruz. Elimde 3 tane jetonum var Bilge. Al bakalım jetonumun birini. Nereye atacağız bunu? Bir bakayım mı ben? Hayır, oraya değil. Oraya hayır, hayır, oraya sokma. Bakalım acaba bu jetonu nereye atmamız gerekiyor? Buranın etrafında bir yerde jeton atma yerinin olması lazım. Bakıyorum, ben göremedim. Ah, buradaymış işte. Buldum. Jetonumu şimdi buradan.
Oyun başlıyor.
Oyun başlıyor. Bilge, bu senin. Bakalım. O beyaz gelmiş. Kırmızı renkte oynuyoruz. Bak burada. Tamam mı? Şimdi ben vuracağım. Bekle. Vuruyorum. Aa, Bilge'ye gol. Gol yaptım. Al bakalım Bilge buradan. Evet, şimdi Bilge karşı tarafa atacak. At bakalım. Bakalım. Gol olmadı. Bir daha. Bir daha at. Bir daha. Tekrar olmadı. Bir daha. Harikasın. Çok güzel vuruyorsun. Bir daha vur. Gol. Şimdi buraya düşen topumuzu hemen alıyorum. Bilge, topumuzu aldım. Atıyorum. Bunu buraya koydum. Vuruyorum. Bilge ile beraber kapışmacı oynuyoruz. Ay, bir dakika, şurada. Evet. Bilge geliyor. Gol yapacağım şimdi sana. Vay Bilge, ne kadar hızlı vurdun. Bir daha. Gol. Bilge'den bir gol geldi. Gol yap Bilge. Gol. Sevin. Gol yap.
Gol.
Al bakalım.